Merhaba arkadaşlar. Şimdi koçluk süreciyle de alakalı çok fazla soru geldi. Instagram'da bazen paylaştım. İşte öğrenciler soruyor, hocam içeriği paylaşsanız da ne olduğunu bilsek diye. Şimdi içerik çok böyle bir anda Instagram'da bir iki mesajla anlatılacak bir şey değil. Öncelikle neler yapıyoruz anlatalım. Öncelikle siz bize geldiğinizde sizinle bir tanışma safhası var. Sizin durumunuzu bir tespit ediyoruz. Yani birkaç deneme çözdürüyoruz. Sıfır da olsanız, yani yeni de başlıyor olsanız sizin bir durumunuzu görmemiz lazım. Belki de iyi bir lisede eğitim almış olabilirsiniz. Temeliniz iyi olabilir. O yüzden birkaç denemeyle başlıyoruz. Genelde yeni başladığımız öğrenciler sene başında TYT yapıyoruz ama dönem ortasında aldıysak AYT'si için de bir deneme istiyoruz. En az 3 TYT denemesini istiyoruz. Bu TYT denemesini birlikte analiz ediyoruz canlı derste. Hatalarımız neler, iyi olduğumuz konular neler, kötü olduğumuz konular neler, bunlara bir bakıyoruz. Arkasına öğrencinin isteği ne, hangi mesleği istiyoruz? Bunun üzerine bir konuşma yapıyoruz. Daha sonra bu mesleği neden istediğini konuşuyoruz ve bu mesleğe hangi alandan hazırlanması lazım? Yani sayısal, eşit ağırlık, sözel nasıl bir çalışma yapması lazım? Bunu değerlendiriyoruz. Daha sonra tüm konuları önümüze alıp uzun vadeli bir plan yapıyoruz. Örnek veriyorum, tüm konuları 6 ay sonra bitecek şekilde planlıyoruz. Sonra aylık, sonra haftalık olarak bölüyoruz. Haftalıkları da son olarak günlük planlamalara bölüyoruz arkadaşlar. Bu planlamanın içerisinde öğrenci ne zaman tekrar yapacak, ne kadar soru çözmeli, hangi YouTube kanalını takip edecek ya da dershaneye gidiyorsa dershanesini planlıyoruz. Okulda zaman geçiyorsa okulda neler yapmalı bunu planlıyoruz. Eve gelince neler yapmalı bunu planlıyoruz. Yani öğrenci her an ne yapacağını bilerek çalışıyor işin özü. Tabii bu çalışma içerisinde çözmesi gereken kaynaklar, seviyesine uygun kaynak önemli. Hangi derse nasıl çalışmalı bunları belirliyoruz. Daha sonra öğrencinin öğrenme tarzı ne, dinleyerek mi öğreniyor, not çıkarması mı lazım, bunları belirlememiz lazım. İlk bir ay biraz bizi açıkçası uğraştırıyor, şu açıdan uğraştırıyor, öğrenciyi tanımak açısından. Ben bu konuya şöyle bir açıklık getiriyorum. Tabii ki doktor değiliz ama nasıl bir doktora gittiğimiz zaman öncelikle bizden bir kan tahlili alıyor, ne bileyim bir film çektiriyor, bir MR istiyor. Öncelikle sorunu öğrenmeye çalışıyor. Soruna bağlı olarak da bir çözüm tedavisi uygulamaya çalışıyor. Bizim de naizane yaptığımız şey öncelikle sorun, yani öğrenci nerede sıkıntı yaşıyor, derse başlama konusunda mı sıkıntı yaşıyor ya da konu çalışmada sıkıntı yok, soru pratiğinde mi sıkıntı var ya da ne bileyim denemelerde mi stres yapıyor, bunları öncelikle bir tespit ediyoruz ve öğrenci hangi konuyu nereden çalışacak, ne kadar soru çözecek, hangi kaynaklardan çözecek, kaynaklar seviyesine uygun mu, soru çözüm videolarını ne zaman izleyecek, denemeleri ne zaman başlayacak, haftalık, günlük ya da işte aylık tekrarlarını nasıl yapacak, bunların hepsini planladığımız bir sistem var. Biz sadece işin planlama kısmını yapıyoruz ve en önemli kısmı psikolojik destek kısmı. Öğrenciye bu noktada psikolojik destek veriyoruz. Onun dışında öğrencinin çalışma yapması gerekli zaten. Öğrenci bu işte işin %90'ı öğrencide bitiyor.
Ekstra olarak öğrencilerden haftalık görüşme dışında günlük olarak iletişimde kalıp günlük dönütler istiyorum. Günlük dönütlerin iki sebebi var. Örnek veriyorum, bugün matematik, Türkçe ve fizik çalışacağız. Çalıştık, sıkıntı yok. Bunlara bana günlük olarak rapor etmesini istiyorum. Birinci sebebi, ben öğrenciyi takip edeceğim. Kaç soru çözmüş, bugün kaç saat çalışmış, grafiğini çıkaracağız. Çalışmasında düşüşler var mı? Soru çözümünde düşüşler var mı? Bunları değerlendireceğiz. Onun dışında öğrenci günlük olarak dönüş yapmak zorunda olduğu için kendini sorumlu hissediyor. Yani aslında ilk amacımız öğrenciye sorumluluk yüklemek. Sorumluluğu yükledikten sonra da öğrenci her akşam dönüş yapması gerekli. Birinci amacımız sorumluluk. İkinci amacımız da benim onun hakkında fikir edinmem gerekli. Tabii ki bu dönüşleri sadece saat bazlı ve kaç soru çözdü şeklinde bir not etmiyoruz. İkinci bir çalışmamız var. İkinci çalışmamızda öğrenci gerçekten öğrendi mi? Şimdi her öğrenci farklı öğrenir tabii ki. Her konu için farklı bir öğrenme düzeyi var ama genel bir belirlediğim çizelge var. Bu çizelgeden de kısaca bahsedeyim. Örnek vereyim. Bugün temel kavramlardan 3-4 soru geliyor. Bugün öğrencinin bir tanesi sınava girmek istiyorsa temel kavramlarda %95, %100'e yakın bir öğrenme gerçekleştirmesi lazım. Çünkü sınavda 3-4 tane garanti soru geliyor. Kolay, orta ve zor seviye hepsinden soru geliyor. O yüzden %100 bir öğrenme istiyoruz. Veya başka bir örnek verelim. Çarpanlara ayırma çalışıyor. Şimdi çarpanlara ayırma konusu çok geniş. Çok teferruatlı bir konu ve tek başına neredeyse soru vermiyor. Tek başına soru olarak karşımıza gelmedi. Şimdi öğrenci çarpanlara ayırmada %100 öğrenmeyi gerçekleştirmek isterse öğrencinin 3 haftası, 4 haftası, 1 aydan fazlası çarpanlara ayırmaya gider. Ve niçin? Belki de hiç gelmeyecek bir soru için buradaki öğrenme düzeyini %70'lerde olması yeterli. Yani her 10 sorudan 7'sini çarpanlara ayırmada çözüyorsa yeterli deyip o konuyu öğrendiğini düşünüp geçiyoruz. Ancak temel kavramlarda her 10 sorudan 9'unu hatta 10'unu doğru yapması gerekli diyoruz. Çünkü her yıl garanti gelen bir soru, çarpanlara ayırmaya göre kolay olan bir konu. O yüzden burada öğrenmeyi %100 istiyoruz. Konu bazlı öğrencinin ne kadar doğru yaptığını, hangi kaynakta ne kadar doğru yaptığını, kolay kaynakta tabii ki %95'lik bir başarıdan bahsetmiyoruz biz. Kolayda farklı bir başarı oranı olmalı, orta kaynakta farklı bir oran, zor bir kaynakta farklı bir oran bekliyoruz. Yani öğrenciyi her açıdan takip ettiğimiz bir sistem var. Onun dışında denemelerini ne zaman yapacak, deneme analizleri nasıl yapılır, eksikler nasıl belirlenir, bunların tamamını öğrenciyle birlikte yapıyoruz. Haftalık olarak Zoom'da online olarak görüşüyoruz. Görüşmenin herhangi bir süresi yok. İşte yarım saat 40 dakikada biter diye bir süre yok. Bazen 2 saati bulabiliyor. Bazen 25 dakikada bitebiliyor. O günkü programın yoğunluğuna bağlı arkadaşlar. Onun dışında da günlük olarak iletişimde kaldığımız bir sistem var. Sistemin özeti şu. Biz sınava dair her şeyi hazırlıyoruz. Yani Tekrar ne zaman yapacak, plan nasıl olmalı? Zaten planı da öğrenciyle birlikte hazırlıyoruz. Yani ben hadi yazıp al bunu çalış demiyorum. Öğrenciyi tanımadan ya da öğrencinin fikrini almadan yazayım 5 dakikam almaz hadi çalış, böyle bir şey değil. Öğrenciyle ortak yaptığımız bir çalışma planı ortaya çıkarıyoruz. Çalışma planını yaptıktan sonra öğrenci geri dönüşlerini veriyor. Biz ona dönüt sağlıyoruz. Olumlu ya da olumsuz, konuyu tekrar çalışmalı ya da hayır bir sonraki konuya geçmeli şeklinde. Tekrarlarını ne zaman yapmalı? Hangi kaynakları çözmeli? Hangi hocaları takip etmeli? Tabii ki hocaları da birlikte belirliyoruz. Dershaneye gidiyorsa tabii hoca belirleme işi pek yok. Genelde dershane hocalarımızı takip ediyoruz gibi gibi tüm süreci planladığımız, yani öğrencinin tek bir işi oluyor. Bizim direktiflerimiz doğrultusunda oturup çalışmak. Başka bir şey yapmıyor. Yani öğrendim mi öğrenmedim mi, bugün ne çalışacağım, denemeyi ne zaman çözeceğim, denemedeki eksiklerimi nasıl belirlerim, bunların hiçbiriyle uğraşmıyor. Sadece öğrenci oturup çalışıyor arkadaşlar. Gerisini öğrenciyle birlikte biz haftalık olarak değerlendiriyoruz. Hani bazen öğrencimizin ya da bizlerin işi olabiliyor. Bazen 10 günlük yapıyoruz, bazen 5 günlük yapıyoruz. Dediğim gibi herhangi bir kısıtlama getirmiyoruz arkadaşlar. Öğrencinin fayda sağlaması bizim için öncelikle. Kabaca bu şekilde. Yine dediğim gibi bazen unutabiliyoruz içerikten bir şeyler. Siz yine benimle iletişime geçin. Kafanıza takılan bir soru varsa, benim söylemeyi unuttuğum ya da anlatsam da kafanızda oturmayan bir nokta varsa benimle iletişime geçebilirsiniz. Telefon numaramı da alt tarafa bırakacağım. Instagram'da da benim sayfam var, bireysel koçunuz diye 2Z ile. Yoruma da telefon numaramı bırakacağım. Koçluk hakkında bilgi almak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Ararsınız, sohbet ederiz, konuşuruz, değerlendiririz. İster çalışırsınız, ister çalışmazsınız, tabii zorunluluk yok. Ama bir arayıp fikir almanızı öneririm. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.